Aferin lan. Nereden buldun bu kadar parayı? Pazarda yük mü taşıdın?
Yok baba, ufak ufak hakkımızı alıyorsun dayı oğlundan. Birkaç saatliğine bisikleti kamulaştırdık da.
Aferin. Ee, siz nerede hanım?
Ne yapayım baba? Kimse okuldan sonra iş vermiyor ki.
Olsun kızım, sen derslerine bak. Gene on almışsın ha?
He baba, fenden bir ablam onu almış. Sema zayıf almış ama.
Maşallah ya. Lan. Lan! İmansızın kızı! Ben sana iyi not almayacaksın demedim mi lan? Ha? Sen be! Sen beni delirtecek misin kızım? Gider gitmez on almış ya. Bu ne biçim çocuk ya? Allah senin cezanı vermesin ya.
Narin. Ne oldu kızım? Ne bağırınıyor baban gene?
Hiç. Azıcık burada duracağım İman teyze. Yatınca giderim.
Olmaz kızım öyle, hava çok soğuk, gel içeri.
Yok. Burada otururum ben.
Ne kudurdu gene?
Onu aldım da ona kızdım. Hadi sen gir içeri. Şimdi gelir sana da kızar.
Allah. Al şunu giy üstüne bari.
Gelecek gidecek yok değil mi? Babür abi falan.
Kız ne gelecek o it buraya?
Yok yani gelebilir. Hani gelecekse rahatsız etmeyeyim ben sizi.
Şimdi de bu laf çıktı değil mi mahallede? Bana bak, sen o lafı çıkartana git söyle, kendi kızışmış koynuna alıversin o babür itini.
Babür abi değilse kimdi peki? Babam mıydı?
Kız sopa için niye çıktın evden? Ay çocuğuna oturma dedim. Helada babam. Sağ ol ablacığım. Hadi koş, fark etmesin çıktığını.
Bir de utanmadan gelip nispet yapıyorsun değil mi Hatice?
Kocan nerede kız?
Bisiklet için kavgaya geldi dayımlar.
Madem pekiydi durumunuz, niye hırsızlık yapıyor Mehmet?
Oy! Ne oluyor lan?
Sen karışma Nergis. Bana bak Recep. Nedir bu senin oğlanın yaptığı rezillik? Cihan'ın bisikletini almış elinden, millete kiralıyormuş.
Ya kayınço senin oğlan da amma lapaç çıktı ya. Erkek evlat yetiştiriyorsun. Bırak kendi hakkını kendi savunsun biraz ya.
Ha? Bırakalım da hırsız uğursuz olsun değil mi? Görüyoruz Mehmet'in de nasıl yetiştiğini.
Yenge hanım, Mehmet deyince iki dakika duracaksın. Benim oğlum on numara delikanlıdır. Antrenmanında, sporunda, ey başında hocası. Galatasaraylılara, Fenerlere, Beşiktaşlara çalıştırıyorlar benim oğlumu. Senin oğlunun bisikletine mi kaldı he? Ne diyor lan bunlar?
Ya baba, o gün işte önünden geçerken bir bineyim dedim şakasına. Onu ağlamış tabansız velet ya.
Yalan konuşma Mehmet. Senin ne mal olduğunu iyi biliyorum ben. Bana bakın. Bizden uzak durun. Bir dahaki sefere yemin ediyorum polislerle gelirim. Akraba makraba da dinlemem. Yakarım çıranızı ona göre.
Delirtme lan beni!
Açın karnı doyar, gözü doymazmış derler. Bunların karnı da doymuyor ki anam. İki kuruş huzurumuzda gözleri var. Verin üç beş kuruş başımızın gözümüzün sadakası olsun diyorum, dinlemiyorsunuz. Her bir şeyimizde gözleri kalıyor bunların.
Kayınço, şu cadaloz karıyı sustur. Yemin ediyorum bunu dilini kopartırım ha.
Bela mısın sen lan? Ne yapacaksın?
Vur ya! Hakkımdan be! Elayıp dolandır. Kanımızı sömürdünüz lan! Kanımızı sömürdünüz lan! Ha? Benim evime gelip nasıl bağırıyorsun lan? Bağırıyorsun. Ha?
Ufaklık. Koş hadi derse geç kalma.
Narin. Kızım gel bakayım bir odama.
Eyvah. Anladı onu sevdiğimi.
Al bakalım. Okul aile birliği olarak bunları sana aldık. Senin gibi çalışkan ve akıllı bir öğrencimizin üşütüp hastalanmasını istemiyoruz. Al bakalım. Bunlar senin.
Benim için mi aldınız? Para verip.
Evet. Hadi bir dene bakalım. Eğer olmazsa Hadi Efendi'ye söyleriz, değiştirtiriz. Sonra dersten sonra sen giyer gidersin. Ha?
Yok, ben üşümüyorum öğretmenim. Hem paltom vardı feci terletiyor. Ayağımda da yara var. Onun için ayakkabımı giyemiyorum ama bundan sonra giyerim. Geçti zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.